Çatı eğimi ve aradaki açı aynı şeyler değildir arkadaşlar. Kısa bir örnekle bunu sizlere açıklayayım. Eğim dediğimiz olay tanjanttır. Buradaki açımıza alfa dersek tanjant alfa karşı bölü komşu. Tanjant alfa 1 bölü 3. Eğimimiz burada bizim %33 oluyor. 1 bölü 3 %33 ama bu 0.33 buradaki açı değildir. Bunu bulabilmek için şurada tanjant alfa eşittir 0.33 değerini bilmemiz gerekiyor. Buradaki alfa hangi açı olmalı ki 0.33 değerini bize versin? Bunu bulmak için üniversitede kullandığımız hesap makinesinden şurada shift'e basıyoruz. Daha sonra tanjanta basıyoruz. Tanjant eksi 1 değerini burada görüyoruz. Yani eğitim hayatınızda gördüğünüz arc tanjant hesap makinesindeki tanjant üzeri eksi 1 demek. Tanjant eksi 1 0.33 derseniz eşittire bastığınız zaman 18.26 size buradaki açı değerini verir. Tanjant eksi 1 0.33, şöyle hesap makinesinden göstereyim. 18.26 derece. Aradaki açımız 18.26 derece. Eğim ile açıyı kesinlikle birbirine karıştırmayın. Eğim burada %33 yani 1 bölü 3. Aradaki açımız tanjant alfa 18.26 derece.